Şampiyona Çameli'de gerçekleştirildi. Sporcular tatlı bir rekabetle yarıştı. Çameli Dağ Bisikleti Kupası ve Salcano Türkiye Dağ Bisikleti Şampiyonası 4-5 Ağustos tarihleri arasında Çameli'de gerçekleştirildi. Çam ormanları ve doğal güzellikleriyle ilçe, katılımcılara ve sporculara unutamayacakları manzaralar sundu. Maraton boyunca bisikletçilerin güvenliğini sağlamak ve yarışmanın huzurlu geçmesi için güvenlik güçleri ve akut kurtarma yoğun çaba gösterdi. Bisikletçilerin su ve sıvı ihtiyaçlarının giderilmesi için yol güzergahlarında su takviyesi yapıldı. Çameli Taş Konakları'nda başlayan yarışma Elmalı Mahallesi Muhtarlığı önünde son buldu. Şampiyona hakkında konuşan Çameli Belediye Başkanı Cengiz Arslan, belediye olarak bisiklet sporuna çok önem veriyoruz dedi ve ekledi.
Burada hem uluslararası dağ bisiklet maraton yarışması gerçekleşmiş olacak, hem de ikinci Türkiye Dağ Bisiklet Şampiyonası'nı gerçekleştirmiş olacağız. Şu anda 86'nın üzerinde yerli yabancı sporcu var. UNICEF'in Uluslararası Bisiklet Federasyonu, Türkiye Bisiklet Federasyonu yetkilileriyle şu anda organizasyonu sorunsuz bir şekilde yürütüyoruz. Ben buradan da Bisiklet Federasyonumuza, Denizli İl Gençlik Spor Müdürlüğümüze de katkılarından dolayı, desteklerinden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Güzel bir yarışma olacak. Bizim maksadımız Çameli'de alternatif doğa sporlarının geliştirilmesi, bununla ilgili turizm faaliyetlerinin yapılması. Bisiklet bunlardan bir ayağı. Nasip olursa Eylül ayında yamaç paraşütü ile ilgili dünya ön şampiyonasını yapmış olacağız. Hani yaptığımız organizasyonların hepsi uluslararası standartta organizasyonlar. Bunu gerçekleştirmenin haklı gururunu yaşıyoruz. Bize de katkı sağlayan, destek veren tüm devlet büyüklerimize çok çok teşekkür ediyorum. Sporcu arkadaşlara da başarılar diliyorum.
Çameli Kaymakam Vekili Ali Şanlıer de sözlerinde şampiyonayı destekleyip geliştireceğiz dedi.
Ben Çameli'nin bir marka ilçe olacağına inanıyorum. İnşallah diğer dağ paraşütü ile ilgili ve yamaç paraşütü ile ilgili bisiklet turnuvaları ve diğer trekking yürüyüşleriyle dünyaya daha güzel tanıtılacağı inancındayım. İnşallah uluslararası turnuvalarda Çameli kendini diğer turistik yerler arasında yer açacak, alır yani diye düşünüyorum.
Denizli Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü Ahmet İbanoğlu şampiyona ile ilgili kısa bir açıklama yaptı.
Deniz hakikaten hem coğrafi anlamda baktığımız zaman çok önemli bir merkez. Ege'nin merkezinde, Ege'nin en güzel yerlerine 2-2,5 saatlik mesafede ortada. Diğer taraftan spor yapılacak alanların çokluğu, Spor çeşitliliği anlamında da sanki bir spor kenti havasını artık Denizli gerçekten hissediyor. Bugün Çameli Denizli'ye en uzak noktalardan bir tanesi güya ama Çameli son yıllarda baktığımız zaman sportif anlamda çok güzel işler oluyor ve bisiklet konusunda burası merkez oldu.
Yarışmanın sonunda derece yapan sporculara kupaları protokol üyeleri tarafından takdim edildi. Son olaraksa tüm sporculara ve gelen konuklara Elmalı Mahallesi Muhtarlığı tarafından hazırlanan yemekler ikram edildi.